Evet, bu ne? Bu Hyundai Galloper iki buçuk dizelin veya Hyundai Galloper'lerin e, klimanın fan motoru. Klimanın fan motoru yanmış bizim. Onu da nereden aldık? Sigorta atmış. Sigortayı da göstereceğim size hangi sigorta olduğunu. Sigorta atmış. Sigortayı değiştirdim. Bir koku geldi. Zaten yanmış. Sonra klimanın fan motorunu söktük. Sökerken video çekmedim. Takarken size göstereceğim. Zaten içi bu halde yanmış komple. Neden yanmış onu da göstereyim. Bir dakika, bu çıkmıyor. Neyse. Şuradaki mıknatıslar, bak şuradaki mıknatıslardan bir tanesi kopmuş. Motor bölümüne yapışmış. Yapışınca da ondan dolayı hem işte rulmanı da bozulmuş, hem de yanmasına sebep olmuş. Biz ne yaptık? Bunu sardırmayla uğraşmadık. Yapılabilirdi. Ama yenisi var zaten. Starex'inki. Hyundai Starex'inki birebir oluyor. Şöyle saplamaları olacak. Yine aynı bunun gibi saplamaları olacak. Bir soketi değişik. Bunun soketi değişik. Bunun soketini kesip, şu eskisinin soketini kesip buna takacağız. Ondan sonra da şu fan davlumbazı bunun olduğu yere bunun olduğu yere takacağız. Sonra da montaj videosunu çekeceğiz. Burada size hem bunun sigortasının nerede olduğunu göstereceğim. Klimanın fan motorunun, hem de bunun montajını göstereceğim. Klima fan motoru arızalı olanlar komple değişip başka bir şey uydurmasına gerek yok. Bunun komple değişmesine gerek yok. Sadece bu satılıyor. Hyundai Starex. Orijinal Kore malı. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Kore. Abi şimdi bunun soketini kesip diğerine uyarlayacağız. Ondan sonra montajını yapacağız. Hazır klimanın fanı da sökükken buraları böyle güzelce asperoxluyoruz. Petek temizliği yapalım hatta. Şuraları, hatta motor yağ soğutucumuza da yapalım. Şöyle biraz bekleyelim. Ondan sonra sabunlu suyla tekrardan sileceğiz. Şöyle foşur foşur aralara şöyle. Söyle canım. Bak başkan geliyor bak. Bak. Başkanlarını hiç yalnız bırakmazlar maşallah.
Kim o ya?
Daha sonra sabunlu suyla Asperox ilacının şeyini, kalıntılarını gidermek için her yeri temizleyelim. İlaç kalıntısı kalmasın. Şöyle taziyle beraber yapalım. Şöyle hafif tazikli suyla da yıkayalım.
on iki volt. Çakmaklıktan çalışıyor. Suyu çekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu eski soket. Eski sokette ne var? Bir yeşil kablo var, bir siyah kablo var. Yeni sokette de siyah kablo var, mavi var. Maviyi yeşile vereceğim. Siyahı da siyaha vereceğim yine. Keselim. Şöyle. Hatta biraz daha uzun olsun. Zaten bunun şeyi gitti. Şöyle şuradan bir yerden kessek mi? Şöyle keselim gitsin. Yeşili mavi. Uzun olmasın bize ne yarar, faydası olur? Bir şey olmaz. Şöyle.
Ek yaparken daha iyi.
Ha?
Ek yaparken daha iyi olur. Biraz uzun bırak abi.
Şuradan kestik diyelim. Bunu da buradan dibinden kesmeyelim.
Yok.
Bu soketi de başka bir yerde kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Bunu da biraz daha açalım. Şöyle. Ondan sonra bunu da buradan şöyle keselim. Bakacağız. Yani hani arabada ona uygun bir soket yeri falan filan öyle mi?
Yok mu?
Sanmıyorum. Bir de ona karşılık lazım tabii şimdi ama.
Yani evet.
Yeter herhalde o kadar. Şunu şuradan biraz daha keselim. Şöyle. Bu ne sertleşmiş be.
Tabii abi yılların şeyi. Kaç model senin araba?
iki bin bir.
Yani yirmi dört senede hiçbir değişmediğini varsaysan. Yine iyi dayanmış.
Bunun bakırına bak, bunun bakırına bak ha.
Aynı. Niye biliyor musun? O eski ya kullanıldı kullanıldı enerji geçti.
Niye? Ha, ondan dolayı mı diyorsun?
Siyah, evet.
Ha.
Enerji geçtiği zaman siyahlaşıyor zaten bakırlar.
Şimdi şunu
Kaliteyle alakası yok.
şöyle. Normalde yapmayacağım da işte biz ne yapıyoruz mesela, bir şeyin videolarını hep YouTube'dan izliyoruz değil mi? İşte bir bakıyorsun işte arabanın bir yeri sökülüyor YouTube'dan. Telefonun ekranını sökeceksin YouTube'dan.
Tabii.
Onu yapacaksın bunu YouTube'dan. E ne yapıyorsun? Biz de bir şeyler bırakalım.
Evet, kablomuzun ekini yaptık. Ee, şimdi üzerindeki orijinal soket değiştirmemek için eski bu motorun soketindeki keserekten e, şeye ekleyeceğiz diğer tarafa, orijinalliği bozulmasın diye. Ee, daha sonra şimdi bunu şeye koyacağız. Şuna yerleştireceğiz. Onu da nasıl yapıyorduk? Şöyle. Şurada bak düz yeri var. Şu düz bölüm buradaki düz bölüme gelecek. Yakınlaştırayım biraz daha hatta. Şöyle oturursa, oturdu mu? Bakalım. Evet. Evet. Hiç rulman sesi yok eskisine göre. Çok güzel. Şimdi bunu kasasına montajlayacağız. Kasasına da şöyle yine şu üç delik. Şuradaki bir, iki, üç delik. Buradaki bir, iki, üç deliğe denk gelecek. Anda gelmiyor ama. Neyse. Yönüm var acaba? Şimdi şu fanı söküp öyle oturtmayı deneyeceğiz. Buraya oturduktan sonra takacağız. Şimdi bu üç tane delik bunları karşıladı. Buradaki delik karşılamıyor. Ondan dolayı şuradaki deliğin bir tanesini matkapla biraz büyüteceğiz. Ne tarafa doğru büyüteceğiz? Şöyle yukarıya doğru, çapraza doğru.
Deldin mi abi?
Yok, deleceğim şimdi.
Yerinden mi çıkartıyor?
Hı?
Yerinden mi çıkartıyor? Şöyle bastır.
Onunla biraz yalpalayalım tabii. Hı. Olmazsa birer tane daha büyütürüz. Nereye geldi?
Bak şu köşeye doğru büyütsen daha iyi.
Hmm, köşeye doğru büyüteceğiz. Bunları geriye, onda bir tanesini de köşeye doğru büyütmem lazım. Yani alt alt aşağı doğru şöyle.
Şu kö altına doğru. Evet. Şöyle.
Evet.
Bak oldu.
Tamam. Çiçek. Dönüşünde sıkıntı olur mu? Ona sonra bakacağız.
Dönüşünün sıkıntı olmaz ya.
Şimdi bunun şu vidalarını
Tutayım alttan. Düşmesin aşağı.
hmm. Bu niye fazla çıktı? Bunlar az çıktı. Bastır bakayım şunu biraz da.
Şey ya bak. Burası yükseltili, burası yükselti yok.
Ha. Öyle mevzu mu var? Niye öyle yapmışlar?
Sana bir şey diyeyim mi ama bak burası oturmadı yerine.
Niye?
Bu yükseltiye denk geliyor, anladın mı? Şurayı birazcık yontsak.
Ha, kenarına mı diyorsun?
Aynen.
Tamam.
Ama onları takarsan burayı yontabilir miyiz? Zımparayla hafif hafif böyle.
Yok. Zımpara değil, paket bıçağıyla çıkartalım.
O da olur.
Ne oldu oraya? Çok mu geldi kenarına?
Kenara yanaştı ya, somun yerine oturmuyor yani bak.
Hmm.
Gördün mü? Gitmiyor daha. Belki sıkarken gider ama. Sıkarken.
Sıkarken ne yapar onu? Yok ya, boşver, kenarına az bir şey alalım, bir şey olmaz. Oldu herhalde. Bakalım. Hangisi de şu?
Gitti değil mi?
Aynen. Bu çiçek.
Daha güzel oldu böyle.
Şunu da takalım. Çevir çevir çevir.
Yok böyle.
Yani bakalım değiyor mu? Yok. Bir de şey verelim.
Yani V D kırk.
Yok, elektrik. Bunun ne tarafa?
Bunları tutuyor mu?
Yok, o bir şey yapmaz. Ne tarafa dönmesi lazım?
Bak.
Ona bakacağız.
Ya mantıken böyle dönmesi lazım.
Şöyle tut. Elini al.
Nereye döndü?
Nereye üflüyor?
Aşağıya.
He?
Aşağıya. Bak böylesine dönüyor şu anda.
O zaman
Ben mantıken
onu soketi üstüne takınca belli olur ya. Arabanın şeyini. Ama bakalım şöyle. Şimdi ters çevirince de ters oluyor. Fark eden bir şey yok.
iki türlü de aşağı üflüyor. Dedim ya faz, faz nötr onda fark etmez diye.
Ha.
Bak.
Bir dakika. Çevirdim.
Bak.
Dur bir dakika. Çevirdim, sağa dönüyor. Bir dakika bir dakika.
Şu anda böylesine dönüyor, tamam mı? Öbür türlü tak. Bakalım orada da bu tarafa doğru mu dönüyor?
Gördün mü?
Zaten öyle takacaksın. Montajı öyle.
Yok, bir dakika.
Böyle takıcı bu tarafa doğru bakıyor. O tarafa üflüyor işte.
Bak dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Bu tarafa üfleme.
Döndü. Bak ne taraf üfleyecek biliyor musun? Ee, buradan içeriye üfleyecek.
Nereye üflemesi?
İçeriye üfleyecek.
Tamam o zaman tak.
Ha. İçeriye üflemesi lazım. Nereye üflüyor?
Oraya.
Ha? Şu anda oraya mı üflüyor?
Tam arka. Evet.
Şimdi bak.
Şimdi buraya üfler. Dur ama dursun öyle. Birbirine değdirme abi, dikkat et.
Şimdi bana üflüyor, evet.
Evet.
Tamam. Onun içeriye doğru üflemesi lazım. Tamam.
Yani bak.
Yok bir soket soket.
Artı yeşil bak.
Ha?
Artı yeşil olan. Tamam mı? Siyah nötr olan. Yeşil olan da faz.
Bir dakika. Kır, artı maviyi buraya vereceğim.
Tamam bak. Mavi bak.
Maviyi maviye mi veriyorum?
Mavi yeşile verdiğin zaman o tarafa üflüyor.
Tamam, ver bakayım hani nerede?
Bak mavi, yeşil bu taraf.
Hangisi yeşil?
Bak göreceksin şimdi tak. Bak oraya üflüyor.
Tamam. A artı artı yeşil.
Anladın mı? Yeşil olan mavi. Evet, artı yeşil.
Tamam. Şimdi bunu yaptık. Şimdi montajına geçeceğiz. Şimdi burada sökmemiz gereken, bunu yerine oturtturmamak için normalde şurada bir, iki, üç, dört tane cıvatası var. iki tanesi aşağıda. iki tanesi şu şuradaki cıvata şuraya da tekabül ediyor. Ama bunu oraya takabilmemiz için veya sökebilmemiz için şu panelin şuradan alınması lazım. Onun için de şu iki, dört e, ve şuradaki beşinci vidayı alıyoruz. Sonra şuradaki vidaları alıyoruz. Bu parça buradan çıkıyor. Ondan sonra e, şey yapacağız. Neye? Yerine yerleştireceğiz. Biraz sıkı sıkı geçiyor ama şimdi sökelim. Evet, son vidamızı da aldık. Panel zaten elimize geldi. Paneli ayıralım. Şimdi buraya klima fanımızı şöyle biraz kastıraraktan sokacağız. Şöyle. Evet. Çok rahat girdi ama bir bakayım. Yere takılıyor. Rahat girdi dedik ama ha, kablo şurada kaldı. Kabloyu da aşağı doğru alalım. Bunun delikleri nerede?
Biraz daha mı aşağı inecek? Evet, bir tık daha aşağı inecek.
Evet abi aşağı inecek. Ben gördüm mesela.
Hmm.
Soket yeri nerede? Aşağıda mı yukarıda mı abi?
Ha? Soket şurada ya.
Soketi.
Soketi burada ha.
Ha, iyi yetişir tamam.
Yakın yakın soketi. Ha, bu da burada bir yerde. Bunu şey yapacağız zaten şimdi. Şöyle çevireceğiz. Ha, rahatladı zaten, boşladı. İlk önce alttaki şu iki tane vidasını şey yapalım. Göstereyim size. Bak bir tanesi gözükmüyor da ayağın olduğu yerde. Şunu görebiliyor musun? Göremiyorsun. Şu ayağın olduğu yerde bir tane vidası var. Bir tane de şurada içeride vidası var. İlk önce onları atarız. Şuradan aradan da göstereyim. Cıvataları da takmadan önce bir yağlama yaparsanız hem kolay olur takılması, hem de ömrü biraz daha uzun olur paslanmaya karşı. Şunları da yağlayalım. Yerini bulması da kolay olur. Alttaki cıvataları atarken buradan kolumuzu sokuyoruz ya, şuradan alttan kolumuzu sokuyoruz. Bize de engel oluyor biraz. O yüzden şu ön panelin şurasını biraz açacağım. İlk önce şu aşağıdaki vidayı tutturursunuz. Şu aşağıdaki vidayı e, tutturmak zor oluyor. İlk önce şu vidayı tutturursunuz. Ondan sonra şunları takarsınız. En son bunları, şunları takarsınız. Çünkü hepsi böyle sırasıyla olduğu için. Şimdi hepsini sıkıyoruz. Şeyin, fan motorunun soketini taktık. E, elektriğini verdik. E, ondan sonra şeyini takacağız. Sigortasının yerini göstereceğim. Sigortasını takacağız. Ondan sonra bir klimaya start vereceğiz. İnşallah çalışacak. Bakalım, dışarıda denedik. Fan motoru çalışıyor ama başka elektriksel bir arızamız yoksa, ki yok diye düşünüyorum. Çünkü şey e, motorun kendi içinden yanan bir mevzu olmuş. Şimdi şunları sıkıyoruz. Bugün kameraman Ömer. Ömer eşlik ediyor bize. Mahalleden. Şunları bir daha yoklayalım. Sağa solu kırmıyorsak tamam. Alttakini de unutmadan yoklayalım. Şunu sıkmamıştık. Bunun yeri biraz zor. En zoru tabii şeydeki aşağıdakiler.
Tabii. Onlar uğraştırdı bayağı.
Benim gazım olduğu için. Aa, şeyleri atmadık Ömer. Bak şurada iki tane daha vidası var.
He.
Bunları atacağız. Şunları da atalım. Bunlar zaten şeyi tutan vidalar bunlar.
Radyo.
Şey, klima gazı araba olmaz mı? Niye?
Farklı gaz. Yeri nereden doluyor ben bilmiyorum abi.
Olsaydı iyiydi ya.
Ben hiç bakmadım.
Vallahi.
Ya bin lira abi gaz ya.
Gazı farklı ama zaten.
Bin lira.
Nerede?
Gaz gaz bin lira.
Ya şu aşağıda bir tane var diye biliyorum ben. Kağıthane buradan aşağı iniyorsun. Kağıthane
Yok, lastik.
Abi şeyde de var ya.
Caddesi'ne çıkıyorsun ya.
Adam klimacı aynı zamanda ya. Yani sadece gaz basmıyor.
Ya, ya, yarın yola çıkacağım araba.
Yarın yola çıkacağım. Bugün mü basıyorsun klima gazını?
Ya bugün pe ya fırsatım mı vardı?
Ya bırak, arabayı aldığın günden beri arabanın içinde oturuyorsun ya.
Hadi bay. Ne yapayım?
Bütün şeylerimiz tamam. Şimdi burada klima fanının e, şeyi de sigortası da hangisiydi? Şu. Bakayım ha. Climafan bak otuz amper climafan yazıyor. Bunun sigortası da bu. Sigortasını da takalım hemen. Ben almıştım zaten şurada. Daha önce çıkartmıştım ne olduğunu. otuz amper bu klimanın fanının sigortasını buraya takıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Şuraya. Şimdi start vereceğiz. Bakalım klimanın fanı çalışacak mı? Kademe ikiye aldım. Klima tuşuna bastım. Evet. Ömer'den okey geldi.
Çalıştı abi.
Bakalım. Klimanın fanı efsane. on numara oldu. Kompresör de devrede. Klima kompresörü de şurada zaten. Klimanın fanı da okey. Bu kadar.